Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Top Skin'deyiz. 300 dolarlık bir bakiyemiz var. Bu bakiyeyle yine burada güzel kasaları çömeye, güzel itemları almayı deniyor olacağız. Bugün kanka ne yapacağım? Yine bu güzel veren kasayı deneyeceğim ama yeni kasalar gelmiş de bunları salla baba. Güzel kasamız burada arkadaşlar. Knife Hunt ve Glove Hunt biliyorsunuz. Şu an benim favori kasalarım bu sitede. Kanka bunu açıp o kadar fazla bıçak çıkaran kişi var ki Discord'da falan atıyorsunuz, görüyorum. Baba ben bu kasayı deneyeceğim bugün. 300 daha bakalım yani bugün 300'den şöyle bir en kötü 600 yaparsa bu kasa bizi güzel olur hocam. 200'e falan girdik bu arada. Şimdi diyeceksiniz kardeşim 200'e girdin nasıl 300 oldu? Siteyi bilmeyenler şu an şok. Hemen özetleyeyim arkadaşlar. Eğer sizler de burada kasa takılmak isterseniz açıklamadaki linkten gittikten sonra sağ üstteki artı butonuna tıklıyorsunuz. Depozit yapabileceğiniz buradaki istediğiniz herhangi bir yöntemini seçiyorsun, belirliyorsun işte kanka. Kart olabilir, ne bileyim CSGO skinleri olabilir, kripto olabilir. Ardından burası önemli. Promo kodu bölümüne XM3 kodunu yazdığında %40 alıyorsun kanka. Yani işte 220 falan attığında böyle bir bakiyen oluyor hemen hemen. Bilgin olsun. Bakın daha bugün gece atmış arkadaşımız buraya bir siz görmüş olduğunuz gibi Huntsman Knife Autotronic vurmuş kendisi. Buraya da yazmış Knife Hunt diye. 10'luk açtım işte 7'de geldi diyor. Ya ben bunu anlamıyorum ama kanka. Yani 10 tane açtın 7. kasada nasıl geldi? Kafam basmıyor bak, 25 dolar vermiş adam. Ya 25 dolardan bilmiyorum arkadaşlar. Ya 10 dolardan ben ya 10 dolardan diyorum da 10 taneden burada bıçak çıkartmak zor. Bu kasayı farmladığınızda bir şeyler atabiliyor. Benim gördüğüm kadarıyla. Bak bana gelmedi mesela. Adam amına koyayım gitmiş tek atmış ya kasaya, böyle bir şey yok kanka dedim. Bir açayım ya, veriyor demek ki. Hani veriyorsa bize de versin kardeşim. Vermeye devam etsin yani. Şöyle renkli bir şeyler güzel olabilirdi ama en azından bir Bobby'miz var, renkli olmasa da Bobby Knife Forest Dedipet geldi arkadaşlar. Güzel güzel, severiz hocam. Bıçak bıçaktır arkadaşlar. Bak şu an kârdayım bile kanka ya. Devam hocam, bir onlu da arkadaşlar. Dediğim gibi bu kasa kalp. Bu kasa kalp kanka. Ben bu kasanın üstüne daha kasa var mı sitede? Var aslında. Biraz daha büyük bakiyem varsa Top Case de güzel. Geçen videoda denediğimiz kasa. Ama yani böyle ikisini kıyasladığımda da bu daha mantıklı geliyor. Niye? Daha ucuz. Çok açman gerekiyor ama verdi mi de bu kasa manyak veriyor la. 800 atıyor kanka tekten buna koyayım. 2,5 dolar kasa. Ya böyle olunca ne bileyim bu daha çok çekiyor beni. Tabi o 800'ü çekmek de kolay değil kanka yani bayağı zor. Bunların şansları imkansızlar falan tabi ama geldi mi de geliyor yani kanka. Bol bulaştığın için bir yerde o ticket'ı yakalıyorsun. Buradan gelecekmiş gibi hissettim ve karambiti vurduk. Ananı sikeyim. Vallahi hissettim 700. <laughs> Bu arada hala hastayım arkadaşlar. Hem sesim için hem öksürük geldi mi videoda bilmiyorum ama editör koyar mı orayı? Özür dilerim bunun için arkadaşlar. 700 küsür dolar kanka, bir dakika nerede o? Oğlum 800 geliyor dedim bak. Kasa yapıyor kanka, vallahi yapıyor bunu. Bir dakika direkt ismini yazsak daha kolay olacak bizim için. Niye uğraşıyoruz ki? Aa aşağıda niye görünmüyor lan? Heh buldum, tamam. 0.002 bu ne oğlum? İmkansızları denk getirdik yine, <laughs> anasını satayım. Bu arada birkaç kişi daha atmıştı arkadaşlar bu tarzda seslerden. Ben onları bulamadım şu an. DC bu aralar birazcık kalabalıklaştı. 6K falan olduk. Bu arada sizler de gelmeyi unutmayın.
Oradan her gün sizlere itemları hediye ediyorum, bilginiz olsun. Videonun arasında söylemiş olayım. Lan onu da verseydin güzel olabilirdi. Bu kasa daha ne verecek sal kanka. Bu arada vurduysanız kasadan istediğinizi aldıysanız devam etmeyin arkadaşlar. Ben önermem. Vurduysanız kaçacaksınız baba. Bu işin kuralıdır, bilginiz olsun. Şimdi ne açacağım kanka geri kalan bakiyeyle? Sevdiğim diğer bir kasaya gideceğim. Neredesin hocam? Top case, top case, top case, top case burada arkadaşlar. Top case. Baba yuvarladım. Senden 4 tane atamıyorum, 3 tane, hadi bakalım. Umarım şuradan da bir 200 alsam kafi. 150 verdim. Poseidon'a gitmez. Onları satayım. Bu pahalı. Bu çok pahalı. Bu çok pahalı kanka. 1000 dolar ananı sikeyim. Oha! Oha oğlum, Battle Skirt'i falandır diyordum ben. <laughs> Bu FN falan mı? Ne oluyor? Baba ne oluyor şu an? What the fuck amına koyayım. Bu envanter şaka mı arkadaşlar? 1877 dolar güzel. 117'miz daha var. Hemencik hemencik şu bakiyeli size 10 dolarlık bir tane item hediye edeceğim arkadaşlar. Onu hemen bir alalım sizlere. AP verelim abi bugün. Gelin katılın arkadaşlar Discord'da. Bugün güzel winledik. Bakiye niye kullanamıyorum ya? Şu skin seçtim işte kardeşim. Buraya yazamıyorum ki. Allah Allah, bunu değiştirdiler mi? Aa harbi bunu değiştirdiler galiba ya da bende buglandı. Buton görünmüyor. Neyse kasadan çıkartırız kardeşim. Sıkıntı yok. Bu da oha 0.044. Bunun şansı daha yüksek değil mi? Aynen. Bu daha yüksek. Karambit daha düşük şansla çıkmıştı kanka. İşte pahalı kasa açmanın olayı burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Muhtemelen Karambit'in şansı ticket'ı daha çok daha yüksekti. O ticket'ı şey kasasını top case'e çekmiş olsaydık şu an 3K bilgi gelmiş olabilirdi yani. John Wick diyor, ver bakayım kanka, ne bu? 50 dolar verdim buraya. Bunda da var gibi bir şeyler, fade'ler made'ler de bunlar inanılmaz yüksek şanslar kanka. Onlar denk gelir mi bir daha bilmiyorum bugün yani. Bir geçti bir göz kırpmadı değil bu arada. Şu turbo pick'i çekelim arkadaşlar. Bugün de sizlere bir tane skat hediye edeyim. Bu yokmuş elinde. Bazen böyle durumlar olabiliyor bu arada item çekerken. Buradan istediğiniz başka bir item çekmeniz gerekiyor. Veya illa ben bunu çekeceğim diyorsan kanka, ne bileyim bu karambitli ordur işte senin için özel bir bıçaktır, itemdir vesaire. Diğer gün öğlen 11'den sonra tekrar dene o item'ı kanka değiştirmeden. O zaman çekebilecek olursun muhtemelen, bilgin olsun. Şöyle ben AK'le değiştireceğim zaten giveaway item olduğu için çok da bir önemi yok ne olduğunun bence. Zaten AK de güzel bir AK. Evet, gördüğünüz gibi sayıcımız başladı. Hemen 10 dakika içinde trade'ini de yolluyor kanka site. Bilgin olsun. Bir de şöyle bir uyuzluğu var Topskin'in, bu olayını sevmiyorum sadece kanka. Mesela bu item'ı çektin ya. Diğerini çekmek için böyle tıkladığında beklemen gerekiyor. Neyi beklemen gerekiyor? Bu item'ı kabul etmen gerekiyor. Bu süre bittikten sonra diğerlerini çekebiliyorsun. Birazcık withdraw kısmı uğraştırıcı. Çok fazla parça item'ınız varsa bilginiz olsun. Eğer hata alırsanız support'a falan yazmanıza gerek yok. Bunu çekin, kabul edin. Bu buradan gittikten sonra bunu çekin. Böyle buglanmaması için yaptıkları bir sistemmiş. Bilginiz olsun. Size takılmak isterseniz de artı butonu tıkladıktan sonra buradan promosyon kodu bölümünden XM3 kodunu kullanmayı unutmayın ki %40'lık ekstranızı alabilin arkadaşlar. Bir sonraki videoya 90'la gireceğim bu arada. Bunu da burada bırakıyorum. Gayet tatlış güzel bir video oldu hocam. Trade'imiz bakalım gelmiş mi? Henüz gelmemiş. Evet, trade'imiz de geldi arkadaşlar. Hemen şunu da şöyle bir onaylayalım. Birazcık uzun sürdü bu arada. İlk çektiğimde gelmedi. Bazen böyle durumlarda olabiliyor. Yani item'ı değiştiriyorsunuz. Elimde var diyor ama yine o çektiğiniz item da gelmeyebiliyor.
Çünkü bunun satıcısı normal senin benim gibi user kanka. Aracı bir siteden satıyor. Adamlar offline olabiliyor. O yüzden bir daha tekrar 10 dakika geçti. Ondan sonra bir daha withdrawladım. O şekilde geldi. Bilginiz olsun. Böyle şeyler olabilir arkadaşlar. 254 liralık bir fiyatı var. Dediğim gibi gelmeyi unutmayın Discord'da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.